Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle enteresan bir video yapıyor olacağız. Ne bu derseniz bugüne kadar yapmış olduğum en pahalı makyajı sizlerle yapacağım. Bu arada böyle çok abartılı bir makyaj falan yapmayacağım. Gayet günlük, birazcık ışıltılı bir makyaj yapmak istiyorum. Hatta normalde de son dönemlerde en sık yaptığım, özellikle böyle gece dışarı çıkarken ışıltısını arttırdım tatlı bir makyaj. Biliyorsunuz ki pembelere sarmıştım. Yine böyle pembe tonlarında güzel bir makyaj olacak. Tek farkla çok pahalı <laughs> olacak. Elimde ne kadar pahalı ürün varsa getirdim. Tabii ki mesela normalde yaptığıma nazaran daha fazla ürün kullanıyor olacağım. Çünkü amacımız en pahalı <laughs> makyajı yapmak. Şaka bir yana gerçekten bu ürünler bu fiyata değiyorlar mı? Şunu da belirtmek isterim ki videonun başında ben buradaki birçok ürünü ya indirimden satın aldım ya da ben alalı bayağı oldu ve şu anki fiyatlarıyla alakası bile yoktu ben aldığımda. Hatta şu an böyle bazılarının tek ürün fiyatına ben 3 ürün falan almıştım. Birazcık tadımızın kaçtığı bir videoda olacak. Onu da başından belirtmiş olayım. Dediğim gibi fazla fazla ürün kullanacağız. Hem ürünlerin yüzdeki duruşunu net bir şekilde göstermek istiyorum. Hem de bu fiyat performans olarak ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda bekliyor olacağım. Videoya geçmeden önce minicik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanala hala abone değilseniz kanala abone olmayı ve eğer ki videolarımı beğeniyorsanız, beni birkaç kere izlediyseniz lütfen beğen butonuna basmayı da unutmayın diyorum. Elbette ki aşağıda yorumlarda da buluşursak çok ama çok mutlu olurum. Bunlar etkileşim için çok önemli ve benim motivasyonum için bu kanala abone olmanız inanılmaz <laughs> önemli. Gerçekten çok motive edici oluyor. Videoları daha büyük bir hevesle çekiyor oluyorum. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Haydi o zaman bakalım bu makyaj ne kadar tutmuş. İlk olarak ben cildimi güzelce şöyle bir tonikledim. En sevdiğim toniğimi falan kullandım. Üzerine de minik bir nemlendirici geçtim. Ama genel olarak rutinde de yapmış olduğum bir ürün var ki MAC'in Lightful ürünüyle cildime daha fazla bir nem ve ışıltı veriyorum. Bu ürünü gerçekten seviyorum ve oldukça bereketli bir ürün. Bir pompa kadarı yeterli oluyor. Tüm yüzüme güzelce yediriyorum. Öndeki saçlarımı biraz toplamak istiyorum çünkü çok fazla <laughs> gelecek. Şöyle sizlerle birlikte almış olduğumuz ayıcıklı tokalarımızla hemen tutturuyorum. Görüntümün kötülüğüne <laughs> bakmayın ne olursunuz. Makyaj yaparken rahat olmak istedim. Yüzüme sürmüş olduğum bu baz gibi nemlendirici emildi ve üstüne yine favorilerimden biri olan MAC'in Strobe Cream'ini uyguluyorum. Bu cildinize ışıltı katmanıza ekstra yardımcı oluyor. Cildi canlı gösteriyor. Bendeki pembe olanı Pink Light olarak geçiyor. Bu kadar uygulamanız yeterli olacaktır.
Tüm cildi güzelce nemlendirdik. Dudakları unutmak olmaz tabii ki. Yine NYX'in en sevdiğim ballı dudak yağını kullanıyorum. Bendekinin kapağı <laughs> koptu, ayrıldı. NYX'in bu dudak yağı gördüğünüz gibi böyle dudaklara bir glossy etkisi de veriyor. Ben makyaja, yani ten makyajına başlamadan önce kaşlarımı doldurmayı tercih ediyorum. Hem içine fondöten dolduğunda çok daha kötü bir görüntü oluyor. Hem de bu böyle aşırı silik görüntüyü kurtarmış oluyoruz. O zaman kaşlarımızı dolduralım. Kaşlarımı doldurmak için de yıllardır benimle olan, şöyle arkasını göstereyim, MAC'in Brow Kit'ini kullanıyorum. Bendekinin rengi de Cork. Bu benim yıllardır favorim olan bir ürün. Şöyle içini de göstereyim. Bitirmişim gördüğünüz gibi. Çok memnun kaldığım ürünlerden bir tanesi. Ben iki rengi karıştırarak hafif bir doldurma işlemi yapıyorum. Kaşlarımı doğal bir şekilde doldurdum. Üstüne elimde en pahalı bulunan kaş sabitleyiciyi uyguluyorum. NYX'in Brow Glue'su. Bu bu arada sevdiğim bir ürün. Kaşlarımı sabitledim ve bence benim cildimde en önemli noktalardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi göz altlarım çok mor. Cildimde böyle bir renk eşitsizliği var ve onu gideremedim. Hemen bir ten ürünüyle cildimizi güzel bir hale getirelim. Ben ten ürünü olarak iki ürünü karıştıracağım. Çünkü çok ara bir tondayım. Hafif böyle bronzlaşmaya da başladım ama cildim aynı zamanda kışın beyazlığında da. Bu nedenle her iki ürün de ayrı ayrı olmuyor. İkisini karıştırıyorum. İlk olarak uygulamayı son dönemde en sevdiğim ürünlerden bir tanesi Clinique Even Better Fondöten. Bu daha pudra yapılı bir ürün. Cildinizde özellikle yazın böyle fondötenleriniz çok kusma yapıyorsa, yapış yapıştırıyorsa bu ürüne bir bakın derim. Ben çok çok sevdim. Üzerine ise tüm kış kullandığım ve çok sevdiğim MAC'in Water Weight'ini geçeceğim. Bu ürün ise daha nemli ve daha böyle ince bitişli bir ürün. İkisinin karışımı gerçekten çok güzel oluyor ve renk tonu olarak da ikisini karıştırınca tam benim tonum oluyor. Birazcık çalkalıyorum ve çok çok az miktarlarda uyguluyorum. Daha açık olan fondötenimi ise birazcık daha yüzümün ortasına doğru uyguluyorum.
Bu şekilde uyguladım. Ben ilk olarak fırçayla yaymayı tercih ediyorum. Sonrasında ise süngerle geçiyorum. Fırçamın kirliliğine bakmayın. Son dönemde Soho NYC markasının fırçalarını çok severek kullanıyorum. Ve çok güzel bir şekilde ürünleri yayıyor. Eğer bir fırça arayışınız varsa mutlaka bir bakın derim. Gerçekten hiçbir şekilde cildi çizmiyor, cildi yormuyor. Eğer ekstra hassas hani fırçalardan dolayı kızaran cildiniz varsa bayılırsınız. Fondötenleri cildime fırçayla yaydıktan sonra pofidik bir süngerle üstünden geçiyorum. Cildime fondöteni güzel bir şekilde oturttum. İkisinin karışımını çok sevdiğimi söylemiştim. Ve böyle tek renk görüntü bence <laughs> aşırı canlı ve sağlıklı bir efekt veriyor. Bilmiyorum siz seviyor musunuz ten ürünü kullanmayı? Sıra geldiyse bu rezalet göz altlarımı kapatmaya. Benim yıllardır özel bir gün olduğunda elimin direkt gittiği ürün MAC Pro Longwear Concealer. Bu arada bendekinin rengi de NW15. Bana bunun rengini çok soruyorsunuz. Ben W versiyonunu tercih ediyorum ki daha pembe alt tonlu olduğu için gözaltı morluklarımı daha iyi nötralize etsin diye. Hemen göz altlarımıza uygulayalım. Böyle ilk sürdüğünüzde açık durabilir ama MAC'in bu concealer'ında oksitlenme gibi bir problem oluyor. Bu nedenle bir ton açık almanızı da öneririm. Daha iyi bir şekilde cilt tonunuzla uyum sağlayacaktır. Ben concealer'ı aşağılara doğru getirerek uygulama yapıyorum. Süngerimde kalanı da göz kapağımdan geçeceğim. Göz altlarımızı da kapattık. Bence fark net bir şekilde gözüküyor. Şimdi likit formdaki ürünleri sıra sabitlemeye geldi. Nars'ın transparan pudrasını kullanacağım. Bu Translucent Crystal olarak geçen pudrası. Hemen içini de göstermek istiyorum. Bunu da yine Soho markasının bir pudra fırçasıyla uyguluyorum. Dediğim gibi bu markanın fırçalarını bayağı sevdim. Alıyorum, fazlasını atıyorum. Öncelikle göz kapaklarımdan başlıyorum. Ben göz altlarıma pudra uygulamıyorum. Çünkü benim göz altlarımda çok çamurumsu bir etki oluyor. Şöyle yüzümün çeperinden pudrayla geçeceğim.
Pudralama işlemimiz de bitti. Yüzümün ortasını güzelce pudraladım. Yanak kısımlarıma dokunmadım çok fazla. Ve artık şu tek renk görüntüyü birazcık olsun canlandıralım ve kontür yapalım istiyorum. Ben öncesinde yüzü ısıtıyorum. Sonrasında hat çekmek için minicik bir kontür yapıyorum. Bronzer işlemi için Chanel'in bu Soleil Tan de Chanel olarak geçen, Soleil Tan de Bronze olarak geçen krem bronzerını kullanacağım. Son dönemlerde çok iyi para vermiş olduğum böyle nadir ürünlerden bir tanesi ama seviyorum. Aynı şekilde Soho markasının açılı bir bronzer fırçasıyla uygulama yapıyorum. Cildi çok güzel ısıtan bir ton. Bu nedenle hani iyi bir meblağ ödeniyor ama hem gramaj olarak hem de renk tonu olarak çok hoşuma gidiyor. Bu arada 30 gramlık bir ürün bayağı uzun süre sizinle olacaktır. Bronzer'ı göz kapaklarımdan da geçiyorum. Bronzer'ımı sürdüm, yüzümü ısıttım. Şimdi birazcık hatlarımı belirginleştireceğim. Bunun için de MAC'in Harmony isimli allığını kullanıyorum. Rengini yakından göstereyim. Oldukça böyle küllü bir ton. Çok hafif içerisinde pembelik de olan bir ton. Bu nedenle bugünkü makyajımıza çok yakışacak. Bunu da Nascita Pro serisinin böyle topçuk uçlu bir fırçasıyla daha net çizgiler çekebileceğim bölgelere uyguluyorum. Aynı şekilde göz kapaklarımdan da geçeceğim. Sonuç bu şekilde oldu. Oldukça doğal tonda bir böyle kontürleme, bronzerlama yapmak istedim. Şimdi böyle pes pembe bir allık geçeceğiz. Pembe renkleri şu ara çok seviyorum ve açık renge de çok yakıştığını düşünüyorum. Yani açık renk saçtan bahsediyoruz. İlk olarak Rare Beauty'nin bu likit blushlarından bendeki Hop rengi en sevdiğim likit allığım olabilir. Gerçekten muazzam bir tonu da var. Böyle şeyi de çok güzel. Pigmentasyonu da çok güzel. Bir nokta kadar buraya bırakıyorum. Hatta minicik de bir göz kapağıma bırakacağım. Ve bunu da yine Soho markasının bu kocaman allık fırçasıyla yayıyorum. Bu ürünü çok böyle doğal yayıyor. Aklınızda bulunsun. Böyle bir görüntümüz oldu. Ben C şeklinde uygulamayı seviyorum. Bu nedenle böyle birazcık daha lifting etkisi oluyor yüzünüzde. Böyle doğal pembe tonlarında bir allık arıyorsanız bence mutlaka bakın, verilen paraya değdiğini düşündüğüm ürünlerden bir tanesi.
Aydınlatıcıyı süreceğim. Üstüne ise böyle toz bir allıkla sabitleyeceğim hepsini. Aydınlatıcı olarak da yine Rare Beauty'nin bu likit aydınlatıcısını kullanacağım. Bunu yeni aldım, indirimden aldım ama bayıldım. Aldığım günden beri sadece bu ürünü kullanıyorum. Enchant isimli aydınlatıcısı muazzam. Böyle uyguluyorum. Bunu ben süngerle yayıyorum. Aydınlatıcının güzelliğine bakar mısınız ya? Hem aydınlatıcıyı sabitlemek için hem de allığı sabitlemek için ve birazcık daha böyle şeker pembe tadında bir renk elde etmek için MAC'in Extra Dimension serisinden Into the Pink isimli allığını uyguluyorum. Bu ışıltıyı yakından da göstermem gerek. Kendisi zaten highlighter etkili bir allık ve rengi çok güzel. Bunların üzerinden geçince de muazzam oluyor. Şöyle ışıltı farkını gördünüz bence, yakından da göstereyim. Bunu da aynı şekilde göz kapağımın hafifçe üstünden dokundurarak geçiyorum. Sıra geldi gözlere. Çok fazla bir şey yapmayacağımı zaten söylemiştim. İlk olarak Huda Beauty'nin bu pembe renkli far paletinden şurada görmüş olduğunuz en açık tonu göz kapağımın yarısına uyguluyorum. Yine Nascita'nın böyle bir fırçasını kullanacağım. Bu göz kapağıma uyguladım. Yakından göstereyim. Böyle açık pembe bir bas tonu oluşturduk. Diğerine de uygulayıp geliyorum. Her iki göz kapağıma da uyguladım. Üzerine incecik bir kalem çekeceğim. Kalem içinde benim yıllardır en severek kullanmış olduğum MAC'in Teddy göz kalemini kirpik diplerime uygulayacağım. Gelişi güzel ve dağıtacağız. Uygulama yaptım. Kalem uçlu bir fırçayla dağıtıyorum. Hafif buğulu bir kalem etkisini aldım. Bu kalem uygulaması rimel altında çok iyi duruyor. Böyle rimelinizi takma kirpik gibi gösteriyor. O nedenle yapmanız önemli. Hemen diğerini de yapıp geliyorum. Her iki gözüme de buğulu bir etki verdim. Sıra geldi biraz ışıltı katmaya. MAC'in Dazzle Shadow'larından Last Dance isimli bu ışıltılı farı uygulayacağız. Rengi yakından da göstereyim. Böyle parlak bir pembe tonu ama çok güzel duruyor. Aşırı değil. Böyle fırçamın ucunu aldım, fazlasını attım ve uygulamaya başlıyorum.
Hemen diğer gözüme de uyguluyorum. Ve göz içlerime daha aydınlık bir görünüm istediğim için Huda Beauty'nin bu aydınlatıcı paletini kullanacağım. Burada şu üç rengi karıştırıyorum. Pembeleri ve özellikle açık tonları. Tam göz pınarıma uygulama yapacağım. Ve göz pınarlarındaki şu aydınlatıcı etkisi çok güzel oldu. Gözleri inanılmaz açıyor. Aynı aydınlatıcı da şu pembe ve beyazı karıştırıp çok hafif yanaklarımın üstünden de geçeceğim. Bir bütünlük olsun ve kaş altımdan ama çok çok hafif. Yüzüm ve gözümde maskara hariç tüm makyaj bittiği için Fix Plus'la geçiyorum. Ben maskara üstünden geçmeyi çok sevmiyorum. Bence yapısını bozuyor. Ya Fix Plus öyle bir şey ki hem makyajınızı çok güzel sabitliyor hem de bütün o dokulu görüntüyü alıp böyle tek bir bütün olarak gösteriyor. Sıra geldi maskara adımına. Elimdeki maskaraları bitirmişim. O nedenle pek pahalı maskaram kalmadı. Ben de bayağıdır hep severek kullanmış olduğum Yves Rocher'in bu kahverengi maskarasını kullanıyor olacağım. Çok sevdiğim bir maskara ama dediğim gibi amaç pahalı ürünlerle <laughs> makyaj olunca daha pahalı maskaralarım vardı. Onları bitirmişim. Bunu bayağı sizle uyguladık. Bol bol maskara uygulayıp hemen geliyorum. Maskarayı iki kat şeklinde uyguladım. Bu maskarayı bayağı seviyorum. Yakından bir kere daha göstereyim. Eğer kahverengi bir maskara arıyorsanız mutlaka bir göz atın. Gerçekten çok güzel duruyor. Sıra geldi dudaklara. Dudaklarımız minicik duruyor gördüğünüz gibi. Hemen <laughs> onları bir dolduralım. İlk olarak MAC'in bu Prep and Prime ile dudaklarımı bir pürüzsüz hale getiriyorum. Bu ürün hem özellikle böyle mat rujlar kullanacağınızda o çizgilenme görüntüsünü azaltıyor hem de dudaklarınıza bakım yapıyor. Sonrasında yine MAC markasının Strip Down isimli dudak kalemiyle dudaklarımı güzelce çerçeveliyorum. Özellikle de dışarıdan. Dudak kalemimi sürüp hafif bir şekilde dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi biraz fazla böyle sıcak ve kahve tonlu ve ben daha pembe pembe dursun istiyorum. Dış çeperlerden Benetint ile geçiyorum. Bunu günlük rutinimde de çok fazla yapıyorum. Gerçekten hoşuma gidiyor. Özellikle orta kısımlardan geçiyorum.
Dudağımın ortasına ise biliyorsunuz ki bunlar klasikleşti. Clinique markasının Pink Honey isimli rujunu kullanıyorum. Rengin doğallığına bakar mısınız? Bu benim gündelik hayatta da en fazla tercih ettiğim rujlardan. Bunca ışıltıya dudakları glosssuz bırakamazdım. Benim tek glossum olsun, o da bu gloss olsun diyeceğim tek bence ürün Kiko markasının Limited Edition serisinden 41 numaralı gloss. Bayılıyorum. Yeniden bulamadım ve bu bitmek üzere. O kadar üzgünüm ki. Yani şu tek seferde verdiği parlaklığa bakar mısınız? Muazzam bir şey. Tokalar çıksın. Makyajın bitmiş hali bu şekilde oldu. Nasıl buldunuz? Ben böyle gündelik rutinde de yapmayı çok seviyorum. Yani tabii ki daha az ürün <laughs> kullanarak yapıyorsunuz bu makyajı. Ama amaç oldukça pahalı bir makyaj yapmak olduğu için ve ben de günlük bir makyaj yapmak istedim. Böyle gece de kullanabilirsiniz bu ışıltıyı bir tık daha arttırıp dudaklar, gözler benim çok hoşuma gidiyor. Bence çok canlı gösteren, böyle cildinizi tazecik gösteren bir makyaj. Lütfen aşağıya yorumlara <laughs> yazmayı unutmayın. Beğendiniz mi? Ve şunu çok merak ediyorum. Parasına değer dediğiniz ürün hangisiydi? Yani ben de kullanıyorum, seviyorum dediğiniz ya da evet bu alınır, parasına değer bence dediğiniz ürünü lütfen yorumlara yazmayı unutmayın diyorum. Ve tabii ki kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz devamı gelsin istiyorsanız lütfen yorum atıp beğeni bırakmayı unutmayın. Ve şuraya getireceğim Instagram adresimden beni takip ederseniz çok ama çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.